Selam arkadaşlar, NoobCraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
My name is Shago. Shago. I'm Pablo.
Triple like the narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope.
Şimdi bir sorunumuz var ve sorunumuz ne? Şu an soruna doğru gidiyorum. Biraz hızlanayım. Yürüyerek biraz yavaş oldu. Sorunumuz burada. Geçen bölümlerde yaptığımız mega, ultra, mega, omega, carttırı cuttırı verimli gardiyan farmımızda biraz sıkıntı var. Aşırı derece verimli olduğu için huniler yetmiyor. Aşağıda tıkanıklık olur ve F P S drop giriyor baya. Şimdi inip onu da göstereyim size. Burada bir hemen yatalım. Şimdi burada bir sıkıntımız yok. Dropperlar sıkıntısız atıyor. Fakat şu an gördüğünüz gibi hala çat çat düşüyor ve F P S drop giriyor zaten. Az önce ben itemları biraz aldım. Bakın hala dolmuş. Ya huniler şeye yetmiyor. Atmaya yetmediği için burada birikiyor ve bize sıkıntı çıkartıyor. Dışarı çıkardığım kolonda gardiyanlar spawn olmasaydı çok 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 tatlı olacaktı ama maalesef ki spawn oluyor ve bizi üzüyor. Buradan su asansörü yapamıyorum dediğim gibi maalesef. Aklıma şöyle bir şey geldi. Aslında ekiptekiler falan da demişti. Pek yapmayacaktım ama başka çarem yok. Yoksa bayağı sıkıntıya sokar bu bizi. Şu aşağıdan bildiğiniz gibi şeyleri attırıyordum. Bu kolonu şuradan çıkarmayı düşündüm. Buradan çıkarıp buraya mı bağlasam ya da direkt tepeye mi çıkarsam o konuda biraz kararsızım açıkçası. Başta büyük ihtimal buraya bağlarım. Buradan gene su asansörüyle tepeye çıkar. Tam sınırımız zaten burası. Şuradan ayrıyetten kolonu çıkartırım dediğim gibi. Buraya bağlarım. Bu ortadaki camları kırarım zaten. Direkt yukarı çıkar. Zaten su konusunda bir sıkıntımız yok. Yukarıdaki depolama sıkıntısız çalışıyor. Ya o konuda bir sıkıntımız yok zaten. Gördüğünüz gibi su sayesinde depolamada falan sıkıntı yaşamıyoruz. Ama dediğim gibi aşağıda huniler şeyi yetmiyor. O yüzden her bir sırayı tek bir dropper'a bağlayacağım. Onda uy çok verimli lan. Lanet olsun ya. Ananı avradın. Ağzını sabah Furkan'la dalga geçtik. Aga be, itemler gidecek. Neyse ki aşırı derece verimli. O konuda bir sıkıntı yaşamayacağız. Hunilere gidip hemen alabilirim inşallah. Biraz burada. Al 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 al. Al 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 al.
dört lira bunlar.
Hunileri kıracağım. <laughs> İtemlerim gitmeseydi iyiydi. Üstümde ne vardı ki? Bak itemler yok. Ben şu itemlerimi bir bulayım da. Ya da ben direkt şurayı kırayım. Sonra zaten ayar çekeceğiz buraya. İtemler şeye gidip sıkıntı çıkarmasın. Aşırı derece verimli şeyi nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. E, şeyi anlatayım size. Şu her bir huni kolonunu, huni kolon değil de huni sırasını bir dropper'a bağlayacağım. O dropper'lar direkt aşağı akıtacak suya. Suyu da dışarıdan hortumdan çıkartıp yukarı bağlamayı düşünüyorum. O zaman ben serisinden onu ayarlayayım. Tekrardan videoya geleyim o zaman. Hadi ben kaçtım. Tamamdır. Guardian Farm'ını bitirdim ben. Replay falan olmadı maalesef. Aradan böyle sağ olsun Vedat ve Furkan yardım etti. Ortek olan. Bu kolonu buradan çıkaracaktım.
Buradan çıkarmayacaktım. Dur. Yok lan, burayı kıracaktım. Şu dışarıdan çıkarıp yukarıyla bağlayacaktım da kötü durur falan dediler. O yüzden hiç şey yapmadan dışarıdan çıkardım böyle. Aşağı inip sistemi de göstereyim size. Böyle texture pack'ten zaten belli oluyor. E beş açıp gösterirsem bir saniye ses şey yapmasın. Tam şuradan sırayla on bir huni sanırım. on bir huni bir adet dropper'a bakıyor. Dropper'larda şöyle göstersem spawn olur mu? Geliyor. Temiz. Şöyle tak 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 hepsi atıyor. Aşağıda sistem yapmadım. Direkt observer'ları birbirine baktırdım. Zaten burası light makinesi. <laughs> Buradaki on altı tane observer'ın da sıkıntı çıkaracağını düşünmediğim için dedim sıkıntı olmaz. Böyle yapalım. Depolamada falan sıkıntı olmasın. Şimdiye kadar baktığımda hiçbir sıkışıklık olmadı. Bayağı da verimli oldu. <laughs> Nedenini ben de anlamadım. Şuraya bir küçük kesit koyayım. Koyacağım kesit de hızlandırılmamış bir kesit olacak. Verimini oradan anlayın ne kadar fazla spawn olduğunu. Bir de tek başıma duruyordum burada. Oyunda insanlar vardı ama farklı yerlerdeydi. Tek başıma ya bilmiyorum, bir şey de değiştirmedim ama verimi aşırı derece arttı. Sadece şuradaki kolunu buradan dışarıya aldım, o kadar, yani başka bir şey yok. Ama dediğim gibi bayağı verimliydi. Siz bir orayı izleyin. Bir otuz saniye, otuz saniye çok olur ya. on beş saniye izleyin yeter. Sonra gelin tekrardan. Hadi bekliyorum. Evet, o ara kesiti de izlediniz. Gördüğünüz gibi bayağı verimli oldu. Malzemelerim de burada. Ben burada bitireceğim ama bir dükkanımıza gidelim. Dükkanımızda bayağı alışveriş olmuş. O stokları falan biraz tamamlayalım. Ondan sonra videonun akışına göre devam ettiririm. Tam bir plan yok şu an aklımda. Aslında var da emin de değilim. Bakalım, belki onu yaparım. Ama size söylemeyeceğim. Sürpriz. He, burada Shulker dükkanı açılmış. Off-tech. Tamam, okuduk. Beleş Shulker getirmiş. Temiz. Shulker burada kalabilir. Hediye kartı diyor. Hediye kartıyla kaç tane alabiliyorduk? Dur, şurada bir yerde yazıyordu. on adet alabiliyormuşuz. Gider bir hediye kartıyla on adet alırız. Shulker'ım var ama beleş gelecek zaten. O konuda sıkıntımız yok. Gidip alalım. Küçük bir damage vakası. Hemen şuraya uçalım dükkanımıza. Dur lan, yanında spoiler var. Dur. Magma'da bir ona bakayım ya. Onda satış olmamıştır ama. Bak, aa, olmuş bir tane temiz. Bir de burada olmuş temiz. Tamam. Oradaki stoklar yeterli olur zaten. Bakmayalım ne <laughs> temiz damage yedik. Şimdi örümcek gözü alınmamış. İki tane alınmış buradan temiz. Şeker alınmamış. Çubuk alınmış. Çubuğu hemen tazeleyelim. Tamamdır, çubuğumuzu da koyduk. Yani çubuklar tamam. Barut alınmamış, cam şişe alınmamış ve redstone'larımız <laughs> bitmiş gördüğünüz gibi. Bayağı temiz. Ucuz yapmıştık zaten. Başta ben bunu on altı tanesini dört yaptım ama o biraz pahalı. O yüzden bir ayar çektik. Tamamdır, bunlar yeterli olur. Şimdilik burada kalsın. Bakalım bir şeyimiz bitti ama.
Lazım olursa kullanırız ya, sıkıntı değil. Farmda A F K falan bırakırız. Sıkıntı olmaz. İyi, elmaslarımız temiz temiz artıyor. Alışveriş falan da yaparız dükkanlardan. Şimdi gidip bir hediye kartımızı da kullanalım. Şöyle bir dükkanları oldu. Ben de ortaktım da çıkardılar ortaklıklar, namussuzlar. Şimdi ben gidem Furkan'dan alalım ya. Aa yirmi. Ama benim hediye kartım var. Şuradan alınmış. WhiteLotus hediye kartı on tane alalım. beşte sandık beleşti. Şey olmasın, boş geçmeyelim. Aslında alsam mı? Muhammed abiyle biraz rekabetler var. Bunlar yirmiye birmiş. Muhammed abiye bakalım bir de. He, Muhammed abinin on altıya bir. Yani yirmiye birden alınır ya alınırsa. O zaman burada da işimiz bitti sanırım. Değil mi? Aynen bitti. Aynen bitmiş, gene gardiyana geldik. O zaman ben bir küçük bir ara vereyim. Videonun devamında ne yaparım şu an bir fikrim yok. Aklıma fikir geldikten sonra tekrardan videoya gelirim. Hadi hemen geliyorum ben. Efektle geçeceğim gene. Pişt. Hop. Selam. Tekrardan geldim. Şimdi ne yapacağımı bilmiyordum ama şu an biliyorum. Altın farmına biraz A F K kaldım. Yavaş yavaş mega base dur lan. Mega base işlerine girmemiz lazım. Şuradan bir sesi de açayım. Gece biraz A F K kaldım. Onu size göstereyim şuradan. Ne kadar altın craftladığımı. Bu kadar bir altınımız var. Bendeki altınların hepsi bitti. Eden bitti. Dediğim gibi planlarına yavaş yavaş giriyorum. O kadar biraz geç bile kaldık denebilir yani. Scroll tuşum da bozuk, kendi kendine hareket ediyor. Her neyse. Biraz malzeme kasmam gerekti Blackstone. Bayağı kastım. Aslında bayağı değil. Yapacağım bu build'in bir kısmını kastım. Bana daha ne kadar Blackstone lazım? Ben yaklaşık şu an altı stack kadar, altı shulker pardon. altı shulker kadar var. Gördüğünüz gibi bunlar komple Blackstone, Gravel. Şöyle göstereyim tak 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 tak. Bunlar Gravel. Soul Sand alayım dedim. O kadar altın harcadık. Burada deriler var. Nether bricklerim burada gördüğünüz gibi bunlar yeterli olur şimdilik. Ve bu kadar. Başka bir şey daha almadım. Altınlarım zaten bitti. Şurada demir bloğum var ve burada da altınım var şöyle. Bu kadarcık kaldı. Şimdi bir bu kadar daha kastım. Bunlar da dur şu yatağımı geri alayım. Altın farmında değil, Piglin Trade'de harcayacağım. O da bayağı verimli olmuş. Şunları bir buraya koysam yer var mı burada? Yer bu kadar kaldı. Şunları da Piglin Trade'de harcayalım o zaman ya. Hem de onu da size göstereyim. Aynen tekrardan bir Piglin Trade'e gidelim o zaman. Hop, Piglin Trade'e de geldim. Çok ses var be. Şimdi de kapatayım. Şunu bir çevirelim. Şimdi geliyorsunuz. Zaten Ali'den falan izlemişsiniz. Şunları şöyle atıyorum. Sistemi de açtım. Gördüğünüz gibi Piglinler eline alıyor. Tak tak hemen atıyor. Itemlar nereden tükürülüyordu?
Heh. Şuradan gördüğünüz gibi hop hop. Sonra bir tane de çarptırıcı hop hop derken sona kadar şöyle itemlar gidiyor. Ben seriden şunları bir harcayayım. Şöyle bunu da attık. Şunlar bir bitsin. Sonra tekrardan geleyim videoya. Biraz bekliyorum ben burada. Gereksizleri de yaktık. Şimdi benim almam gereken nedir brick biraz. Çok atmadım zaten. O yüzden ne kadar çıkmış ya? Bu kadarcık. Bir şalkırımızı da alalım. Çok ses çıkarıyorsunuz be. Biraz bu. <laughs> Neyse ben bunları seriden alayım. Sonra çıkan hasılatı size de göstereyim o zaman. Bütün malzemeleri aldım. Ne kadar altın attım şu an hatırlamıyorum ama bu kadarcık malzeme çıkmış. Bunlar benim yeterince işimi görür. O zaman ben biraz daha Nether Wart toplamaya çalışayım. Çünkü bendekiler yetmeyecek. Ekiptekilerden falan varsa onlardan da isterim. Ondan sonra Mega Base'e başlayabiliriz. Hemen geliyorum ben. Hop, aradan bir beş D K geçti. Geri geldim ve şurada yirmi stack Nether Wart'ım var. <laughs> Sağ olsun Furkan'da varmış Ofdtech de. Ondan gittim aldım, zaten kullanmıyordu o. Kullanmıyordu demeyeyim de kullanmayacakmış, sordum. İhtiyacı yokmuş, dedim ki ben alayım. Şu base'i yapalım. Akşamüstü zaten ben ona geri veririm. Hemen serisinden yaparım. Büyük bir ihtimal base'in bir temelini atayım. Ee, bunun aynısını end'e yaparım. Oradan da çat çut çat çut kazabiliriz. Zaten servetle bayağı hızlı kazabiliyoruz. Hemen şunları ben seriden craftlayayım bir. Tamam, bunlar bana şimdilik yeterli olur. Bunları bir alsam, biraz da kırmızı ağaca ihtiyacım var ya. Buton falan da yapmak istiyorum ama yapacağım yerde çünkü Enderman falan spawn olabilir. Onun üstüne buton koyarak engellemeyi düşünüyorum. Biraz da Blackstone alsam, şunların hepsini alayım. End'e götüreyim yavaş yavaş. Orada da hazırlıklara başlayalım da bu tavuklar bitsin ya. otuz tane falan kaldı. Bunlar şimdilik burada kalabilir. Burada değil, burada kalsın. Şöyle şöyle. Bakalım başka yapacağımız bir şey yok. O zaman End'de görüşürüz. Hemen geçelim şuradan. Dur, End aşağısı, tamam. <laughs> Normalde End'e diye hep Nether'a gidiyoruz. Ekipteki herkes yapıyor bunu. <laughs> Spoiler var mıdır? Vardır. Ben hemen End'e geçeyim. Canım kellem. Buraya da build yapmamız lazım ya. Evet, End'e geldik. Base'imiz burası zaten videonun videonun başında hatırlamıyorum, göstermişimdir. Şimdi ben base'i seçerken bir tarafım dolu, bir tarafım boş olsun istedim. Burası tam istediğim gibi. Yapacağım mega base şu orta kısımda olacak. Şu an bu ne lan? Oo, ortaya yaklaşıyoruz. Neyse. Bu kısımlarda olacak. dört tane kenar yapmayı düşünüyorum. Şöyle şöyle. Aslında şu portal yapacağım şeyin tam ortasında olsa çok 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 tatlı olabilirdi ama maalesef tam ortasında olmuyor. O full boş kalanı sanırım Muhammed abi almıştı. Etraf boş olan böyle küçük küçük adaları vardı etrafında şöyle. Ama burası da bizim işimizi bayağı görür. O zaman ne yapalım, ben biraz temelleri atayım. Onu da size replay'de izleteyim. Ondan sonra tekrardan videoya gelirim. Hadi size iyi dur. İyi seyirler. Sizi replay'e göndermedim. Biraz dedim iş yapalım beraber.
Evet, ilk kısım bitti diyebilirim. İlk çemberimizi bu şekilde yaptık. Dış çember kırk beşe kırk beş, onu zaten söylemiştim sanırım. Bu içindeki de yirmi beşe yirmi beş. Bunun içi boş olacak. Bunun aynısını şurada zaten e, kaç blok yapmışım? Bir orada iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz yapmışım. dokuz olacak şekilde böyle, buna ne denir? Bir şey deniyordu sanki ama unuttum şu an. Öyle yapacağım. <laughs> Bundan iki tane daha yukarı doğru olacak. Zemin zaten yirmi dört civarı bir şeydi. Yaklaşık bir yüz altmışa kadar falan çıkacak sanırım. Üçlü üçlü olacak şekilde birinci kenar iki, üç ve dört olacak şekilde dört tane yapacağım. Ee, orta kısmını ne kadar büyük yaparım şu an onu hesaplamadım. Bu bölümde büyük bir ihtimal zaten bunu bitiririm. Bitiremeyebilirim, emin değilim şu an. Çünkü malzemem biraz kısıtlı. Blackstone hadi bir nebze yaptık da şu kırmızı nether tuğlası biraz zor. Şuraya bir nether wart tarlası yapabilirim. Burada kasabiliriz. Şey yapacak şekilde. Şunla servetimiz var. Çat çut kasarız. Sağ olsun Furkan'dan zaten yirmi stack aldık. O bizi bayağı rahatlattı. Onu da kastıktan sonra veririz. Sanırım başka anlatacağım bir şey yok. Ben bunu yapmaya devam edeyim. Siz de replay izlemeye devam edin bakalım. Hadi iyi seyirler.
Evet, biraz süre geçti ve bir kısmını bitirdim diyebilirim. Yani Nether Wart tarlası falan yaptım, bunu gösterdim mi hatırlamıyorum. Ama iyi bir şey kastım. Bir shulker. Hani bir shulker artı bu kadar kastım. Elimde servet bir tane çapan var. Baltayla falan da yapabilirsiniz. Şurada A F K kalıyorum. Arkada video video izliyorum. Gelip bunları topluyordum. Bakalım bir dahaki bölüm bunun belki otomatik farmını yapabilirim. Çünkü e, kırmızı nether tuğlasını kullanmayı düşünüyorum yapılarımda, build'lerde falan. Zaten daha burayı bitirebildik. Bundan dört adet daha yapacağım. Daha orta kısmı var. Orta kısmını neyle çevrelerim şu an bir fikrim yok. Ama bu build'le ilgili fikriniz falan varsa yorumlarda bekliyorum. Beğendiğim falan olursa onu da yapabilirim. Şöyle göstereyim, buraları gösterdiğimi hatırlamıyorum. Buraları cam koydum. Zaten çıkardığım planda da öyle yapmıştım. İçine ışık taşı koydum mob spawn olmasın diye. Zaten cadıdan bayağı fazla çıkıyordu. Bu ışık taşlarını da fazla kullanmıyorum zaten. Zaten ışık taşımız biterse de bir lantern'dan yapabiliriz. Aşırı derece verimli olduğu için ben yaptım çünkü. <laughs> O yüzden o bayağı işimizi görebilir. Tamam o zaman ya, bu videolukta benden bu kadar olsun. Burada noktalandırayım videoyu. Bir dahaki bölüm dediğim gibi belki bunun farmını yapabiliriz. Bunu hemen bitirmeyeceğim, zaten uzun sürecek bir base bu. Hani parça parça her bölüme koyabilirim ya da bilmiyorum. Şeyin akışına göre devam edebiliriz. O zaman bu videolukta benden bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada hashtag NoobCraftSMP yazarak da diğer ekip üyelerinin kanallarına gitmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.